Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynayacağız. Arkadaşlar ben bu uygulamayı indirdim çünkü arkadaşlar ben bu uygulamasız PUBG Mobile veya PUBG Mobile Lite'a giremiyorum. Ağ hatası falan diyor. Bakalım, ben önceden denemiştim de. Heh. Arkadaşlar bu uygulama sayesinde X, Y ve PN ve PN yine bağlı. Arkadaşlar bu uygulamayı benim gibi sorun yaşayanlar arkadaşlar bu uygulamayı indirsinler. Bu uygulamasız ben mobil veya Lite'a girdiğim zaman Zula için de geçerli. En çok mobil Lite'da diyor ağ hatası, hata kodu falan verip beni oyundan atıyor arkadaşlar. Bu uygulamasız arkadaşlar ben mobil veya Lite oynayamıyorum. Benim gibi sorun yaşayan arkadaşlarımız bu uygulamayı indirsinler. %100 olur. Çünkü arkadaşlar benim telefonum oldu. Sizinki de olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar uzun sürdüğüne bakmayın, açılacaktır. Hani ha, açıldı. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Zombi mod neden gitti ya? Zombi mod güzeldi. Arkadaşlar kanalımda abone sayısı fazlalaşırsa mobil videosunda yapacağım. Mobil videosu da çekeceğim. Buzul cadısı seti. Bakalım. Ayrıntılar. 147 tane gümüş var. O güzelmiş. Ama paramız yok. Hadi sana hadi. Envanter. Hani bizim giysimiz şeydi. İndir bunu. Taka giyelim arkadaşlar. Neden giyilmiyor? Giyildi. Hani bizim altın ayakkabımız vardı. Heh. Altın mıydı nedir? Altın değildir nedir ya artık. Heh, giydik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de zombi mod neden gitti ya? Bir de takımlı oyun maçı. Gitmeseydi iyi olurdu. Arkadaşlar sizlerle birlikte bir kişilik mi yapsam yoksa takımlı? Takımlı daha iyi arkadaşlar. Takımlı yapalım. Oynayalım.
Arkadaşlar yeni güncellemede PUBG Mobile Lite'da Kız Festivali diyor da haritada Kız Festivali diye bir şey yok ki. Yoktu. Arkadaşlar ben videolarda gördüm herhalde su oyunda bir adada buz fotosu var. Oraya gidelim mi gitmeyelim mi? Gidelim arkadaşlar. Açılsa çok iyi olacak. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi. Açalım mı arkadaşlar? Açalım. Ne diyor? Tamamdır. Tamamdır. Alo. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Alo. Arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Cevap versenize. Niye cevap vermiyorsunuz lan? Eğer. Al lan sana. Hadi bakalım. Hey. 4 numara gitmiş. 3 numarayı takip edelim mi arkadaşlar? Takip etmeyelim, atlayalım. Ya Allah diyelim ve başlayalım oyuna. 1 numara hala atlamamış. İnşallah burada ev vardır. Ah, sansıma bir sürü ev var. Hani benim olduğum yerde kimse gelmemiş, Allah'a şükürler olsun. Hadi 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 hadi. Hadi. Ha, ne oldu? Heh, buraya inelim hadi hadi. Hadi yarım saattir inemedim ha. Hadi. Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber. Lan yarım saatte inemedim. Sansa bu ev çıktı. Allah. Allah. Aç. Nerede? Nedir? Ha, silahımızı aldık. Oh be, sonunda indik ya. Benzin de alalım. Kapıyı nereden açtım bilmiyorum ama. Diyelim onu da. Sargı bezimizi alalım. Aa, Uzi. Galiba bunun adı Uzi'ydi. Şunu bırakalım, şunu alalım. Hayır. Şunu alırsak. Ay, ne oldu? Kastı mı, ne oldu? Yukarı çıkalım. Açıl lan, ne adet? Ne? Almıyor. Almayalım. Ha, buradan buraya giriş yapalım hadi.
Burada bir mi vardı? Dürbünümüz yok ya. Yoktur. Böyle işin içine Allah.
Enemy! Enemy down!
Sen beni ne cesaretle öldürürsün lan? Bakalım neler var. Dürbün var inşallah. İnşallah vardır dürbün. İnşallah. İnşallah. Ay nalet olası. Nalet. Oho, güzel silahlar buldum. Adam kerizdir, almamış bu silahlar. Buna bak. Hadi. Bunu alalım mı? Almayalım. Şunu almayalım. Şu. Dürbün yok ya. Şansımıza dürbün yok. Arkadaşlar. Alo, sesim geliyor mu? Beni duyan var mı? Arkadaşlar. Hoparlörüm de açık. Kimse bana cevap vermiyor. Ya. Alalım bunu. Evet. Bunu almayak. Aa, dürbün. Oh be. Çatışma sesleri geliyor. Dalalım mı arkadaşlar? Arkadaşlar bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız mobil videosu da gelecektir. Hadi hadi hadi. Satır işte bu. Ve abone. Dürbün dürbün yok. Bir şey yok. Bilmem ne yok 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 yok. Lan yanlışlıkla elimden kaydı. Ne? Ha, ben atmıştım doğru. Bir anda korktum. Ben buraya gitmiştim ya. Hadi hadi hadi. Bunu Eferi. Gelin buraya. Düşman mı vardı? Al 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 al. Bunu al. Hadi Allah. Ana bir saat. Hı, düşman mı? Nalet neredesin? Bunu içelim, ne olur ne olmaz. Birinci olalım arkadaşlar. Dua edin birinci olayım. Al al al. Aferin sana. Hadi. Lan beni duyan yok mu? Dürbün de bulamadım.
Aha, kırmızı alan. Koş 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 koş. Evin içine gir. Tamamdır. Bunu alak. Tavayı aldık. Dürbün yok ya sansımıza. Ben böyle sansın içine. Ana. Süs be. Ana. Yok be. Nereye gideyim ya ben? Bir dürbün daha buldum. Ha. Hello. Sesini açsana. Açsana lan sesini. Drop'a gidecek mi? Hı. Sen yatarsın ha, ben de yatayım.
Enemy. Enemy. Enemy down.
Lan ben şey yatıyorum. La benim lesim olması lazımdı ya. Nerede benim arkadaşım? Beni bırakma. Hiç kimse yok orada. Kim lan bu? Hı.
Enemy. Enemy down.
Tamam. Lan benim nefesim olmuyor niye ya? Şunu bırakalım, şunu alalım. İşte bu. Alalım. Tamamdır. Arkadaş nerede? Bombalama oluyor. Kat senin nereye gidiyorsun lan? Yukarı niye çıkıyorsun ya? Bakalım burada ne var? Aa, iyiymiş. Oraya çık. Sen çık. Sonra kırmızı alan geldiği zaman yardım isteme bende. Ne versin bana? Kit verelim mi? Hayır. Vermeyelim. Allah, çatışma var. 4 numara savaş altında. Ya Allah. Ya Bismillah. Ses o taraftan mı geliyordu? Al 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 al. Oo. 8x AVM. Yes.
Enemies ahead. Form up on me.
AVM var bende. AVM ile bu maçı kazanacağım. Nerede bu? Nerede? Nerede bu? İlk defa AVM aldım. Hayırlı olsun. Havayı sıkma lan. Nerede lan bu? Ya nerede nerede nerede? Orada mı? Bu ne lan? Sıkmayın boş boş. Arkadaşım bir eve saklan. Allah yukarıda. Yukarıda. Yukarıda beni diyorsan yukarıda. Nerede bir numara?
Neredesin? Aç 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 aç.
Enemy. Enemy down.
Oh my god. Alalım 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 alalım. Allah, sıkan var. Lan pompalı mı lan o? Nerede bana sıkan vardı? Ha, burası.
Enemy. Enemy down.
Orası benim. Tamamdır. Allah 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 Allah, tamam. Eyvallah. Lan kim bu? Şimdi
Enemy.
bayılmam lazım. Bayıldı. Oh be.
Enemy down.
Üç leşim var. O neydi? 4x alalım. Takalım bizim AVM'ye. 4x'imizi takalım. Tamamdır. İşte bu. Mermi değiştirme. Alan geliyor. Arkadaşım gel, alan geliyor. Gel buraya. Arkadaşım. Alana doğru gidiyorsun ama. Oh. Kaç kaç, ben kaçayım. Orada bir drop daha var. Son 17 kişiyiz arkadaşlar. Son bir numara arkadaşım da geliyor. Lan çatışma nereden geliyor? Bilmiyorum. Aa, burada biri beni gördü galiba. Gördü evet. Hani? Neredesin? Aa, bunu alalım. Çok iyi. Ana yukarıda. Ya ben böyle işin içine sıçayım.
Dörtles. İşte bu. Ne oldu? Kapat. Arkadaşlar bu giysi çok güzelmiş. Nerede bizim bir numara? Buradasın. Gel buraya. Alan gelir ya. Beyinsiz. Bakın. Son kaç kişiyiz göremiyorum. Galiba 3. Arkadaşlar keşke zombi mod light'ta gitmeseydi ya. Oh, buraya gidelim. Arkadaşım gel. Şu küçücük alanda beraber kalalım. Ana düşman. Düşman mı? Nerede bu?
Enemy down.
Aferin sana. Kimdi ya o? Arkadaşlar bir de benim adım Savaş Sever. Şey yapmak. Bu da hala adını yazmamış ha. De. Hadi hoparlörünü açamıyorsun ha gerizekalı. Alkışlasana. Gel buraya. Hadi iyisin, çorba parası çıktı. Vallahi da çıktı. O 2 numara kimdi ya? İstek, istek. Buna da istek. Hadi bakalım. Arkadaşlar birinci olduk. Arkadaşlar kanalıma 1000 abone gelirse gizemli bir hava gelirse arkadaşlar canlı yayınlar olacaktır. O canlı yayınlar arkadaşlar abonelerimle birlikte canlı yayın başlatacağım. Ha 40'a çalıştır. Üçleme. Lan bu ne?
Pembe kar seti. Vallahi kar setidir. Oh, ne diyor gezgin. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. İlkin iyileştirme harika. Kullanırız sonra. Arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Durumunu da açayım arkadaşlar. Ne var ne yok. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.